Yani genelde uyanıyorum. Tuvaletimi falan yapıyorum. Yemeğimi yiyorum. Mecbur olduğum için, yoksa onları da yapmam. Sonra oturuyorum işte. Telefonla falan oynuyorum yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca işte uyku saatini bekliyorum, uyuyorum. Genelde elimdeyse geç saate kadar oturuyorum ki gün hemen bitsin, bütün gün boyunca uyuyayım. Böyle geçiyor günler. Depremden 2 ay önce kapattım kendimi eve. Ama ondan önce zaten yavaş yavaş şey oluyordu yani. Hayata karşı bıkkınlığım başlıyordu yavaş yavaş.
Okula gidiyor muydun peki?
Okula gidiyordum.
Hangi bölümü okuyordun?
Lojistik.
Peki denildiğine göre banyo da yapmıyorsun. Neden?
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi elimde olsa yemek de yemem. Tuvalete de gitmem.
Yani bir hayalin falan var mıydı?
Yok. Hiçbir şey yok. Bir şey olmasını istemiyorum yani. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama boşa.
Daha mı uzundu?
Daha uzundu, kestik.
Evet, zar zor kestirdik.
Kısaca işte hayat mükemmel değil. İnsanlar zaten şey der yani. İşte hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte, güzel değil.